Günaydın annem. Günaydın bir tanem. Seslerimi keşfettim. Ay, sen seslerimi keşfettin annem. Günaydın. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Annem. Bugün banyo günü. Dedeyle anneanne teyze geliyor. Değil mi annem? Çok mutlu Elif Ada. Zamanı geldi, alkışla. Banyo zamanı geldiyse, banyo zamanı geldiyse, banyo zamanı geldiyse alkışla. Çat çat çat. Banyo zamanı geldi Elfin. Hadi gidelim annem. Hadi mis gibi olun. Hadi kuzum benim. Banyo zamanı. Meleğim saç baş dağılmış. Hadi gidelim. Banyo zamanı geldiyse, banyo zamanı geldiyse, banyo zamanı geldiyse alkışla. Anneanneyle dede gelecek. Hemen banyo yapmamız lazım değil mi annem? Mis gibi olalım. Sonra ben pazara gideceğim, alışverişe gideceğim, yemekler yapacağım. Hadi bakalım hemen hazırlanalım. Banyosunu yapmış minik kuş. Oo, mis gibi olmuş ya. Mis gibi olmuş. Hemen kurulanalım hadi. Hemen kurulanalım. Babamız hemen hazırladı fanımızı. Hemen kurulanalım. Banyomuzu yaptık. Amine Elfin'i şimdi ağzını temizliyorum. Bu ağız bakımı çok önemli. Bu ağız bakım çubuklarıyla dişlerinde birçok kırıkları olduğu için çocukların diş fırçası yerine böyle süngerlerle ağız bakım çubuklarıyla temizliyorum. Annem bırak. Aferin, tuttun mu? Hadi bırak ama. Amine bırak, aferin. Böyle bunun bir solüsyonu var içinde. Onu biraz üzerine döküp böyle ağzını temizliyorum. Bu zamana kadar bir sıkıntı yaşamadık. Bir sıkıntı da olmuyor. Şimdi yüzüne de Mustela'nın nemlendirici stiğini kullanıyorum. Böyle alerjik çocuklar için, Amine Elfin çok fazla alerjik bir çocuk. O yüzden de onun cildini böyle egzamalarına çok iyi geliyor. Nemlendiriyor, yumuşatıyor. Çok da güzel oluyor değil mi annem? Kokusu da ilk defa bir Mustela'da. Çok çok güzel. Bunu da yaptık. Tamam. Şunları koyup çöpü de alayım ben. Gidince markete. Şöyle kulaklarını da temizleyelim. Kuzuların.
Hı. Ya pislenmiş annem kulağı. Şöyle temizleyelim. Hı, mis gibi oldun. Mis gibi oldu. Hemen gözleri kapattı. Dinlendin mi annem vücudun? Aşkım. Ve kuzu da banyosunu yaptı. Mis gibi oldu Allah'ım, mis gibi oldu. Mis gibi, mis mis böyle böyle yüzünü gözünü silelim annem. Yüzünü gözünü silelim annem. Bu da. Hadi hemen giyinelim. Kuşun da kıyafetlerini giydirdik. Babamız da saçlarımızı kuruttu. Hemen ağız bakımlarımızı da yapalım. Değil mi anneciğim? Baba seni kameraya mı alıyor? Ha? Kuzum. Bir tanem benim. Hemen ağzımızı temizleyelim. Mikrop oluşmasın. Değil mi minik kuş annem? Rahatla bir tane. Böyle. Şimdi hemen yüzüne de nemlendiricimizi sürelim. Mis oldunuz, mis mis mis. Oh oh. Böyle burun kenarlarında falan çok kuruluk oluyordu. Onlar için çok iyi bir nemlendirici oldu. Böyle. Evet annem. Hadi bakalım. Heh, bu şekilde şöyle ağız kenarlarında yapalım. Şöyle. Dudağımızı da nemlendirelim. He, acıktın mı? Kurban olurum ben seni yaradana. Tamam anneciğim, mamamızı da içeceğiz, tamam. Hadi bakalım. Tamam. Mis gibi oldunuz mu aşkım? Hı? Mis gibi oldunuz mu anne? Sağlık sularınız olsun bir tanem. Kardeş hemen uyudu değil mi annem? Kardeş mis gibi dinlendi. Hemen uykuya geçti. Sen de uyuyacak mısın? Oh, sağlık sularınız olsun anneciğim. Oh. Banyolar yapıldı, mis gibi oldu kuzucuklar. Şimdi mamasını içecek Elif Ada, değil mi Elif Ada? Ne oldu? Ne güzel gülüyordun ya, ne oldu annem? Ne oldu aşkım? Mamasını içecek değil mi annem? Baba da kardeşe mamasını yedirecek. Bir tanem benim. Çok mu mutlusun? Anneanneyle dedegil mi geliyor ya? Teyzesi de geliyormuş benim güzel kızım. Sen benim gözümün içine mi bakıyorsun? Oh! Bal ya, bal, bal, bal. Ay, kurban olurum ben sizi verene ya.
Epi neredeyim ben? Neredeyim ben? Bak buradayım. Buradayım. <laughs> Evet buradayım. Buradayım. Ne taraftayım ben? Buradayım. Bak bak buradayım. <laughs> Buradayım evet.
Evet, gel. Gel. <laughs> Buradayım. Burada, burada. Tamam.
Sen uzun zaman sonra muhallebi mi yiyorsun ya? Hadi ye annem. Hadi ye kızım. Hadi tat bakalım nasıl. Aferin sana maşallah bir tanem sana aferin. Aferin Elif Ada. Sen muhallebi mi yiyorsun annem? He, çok mu güzel yapmış anne? Anne çok mu güzel yapmış? Al aşkım. Hadi bakalım hop. Hadi sen ye annem keşke ya. Hadi ye anneciğim. Hadi ye kızım. Hadi ye annem. Hadi kızım. Ham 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 ham. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün açılış bu saate kaldı. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Komşularıma merhaba dedim. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Benim bugün annem ve babam geliyor. Ablam geliyor Konya'dan. Annem böbrek nakilli, şeker hastasıydı. Böbrek nakilli olduğu için babam anneme böbreğini vermişti. Kısaca annemden bahsedeyim. Bundan yaklaşık 2,5 ay önce topuğunda kemik erimesinden dolayı çökme olmuştu. Yaklaşık 3 aydır ayağını kullanamıyor. Bir ameliyat geçirmişti 2 ay önce de. O yüzden de onun kontrolleri var. Böbrek nakili kontrolleri var. Birçok şeylere de kontrolleri var. O kontroller için şimdi Antalya'ya geliyorlar. Ben de kuzuları banyo yaptırdım. Onları izleyeceksiniz zaten. Hemen böyle alelacele evi toparladım ve çıktım evden. Şimdi pazara gidiyorum. Pazardan sonra markete uğrayacağım. Sonra eve dönüp yemek yapacağım. <laughs> Annemler Manavgat'a gelmişler, babamlar. Nasıl yetişeceğim bilmiyorum. Ama ablam geldiğinde de zaten ablamla beraber de yaparız birçok şeyi. O yüzden de çok da sıkıntı etmiyorum. Şimdi pazarla market en büyük iş benim için. Onları hallettikten sonra eve hızlıca geri döneceğim ve yemek hazırlıklarına başlayacağım. Kuzularımın karınlarını da doyurduk. Babaları başlarında, babaları onlara bakıyor. Allah'ın izniyle inşallah hallolmuş olacak her şey. Özledim de, 1,5 ay önce buradalardı. Gitmişlerdi, yeniden kontrol için geliyorlar. 4-5 gün buradalar ama bakalım yılbaşına beraber girebilecek miyiz? <laughs> Her sene beraber, bir sene yılbaşına beraber girdik. Ondan sonra her sene beraber girer olduk. Bu sene de öyle olacak mı? <laughs> Ben de merak ediyorum. İnşallah hayırlısıyla sonuçları iyi çıkar da herkes evinde, barkında mutlu, sağlıklı olur. En önemlisi sağlık. O yüzden de her şey yolunda olsun. Nerede girersek girelim iyi olduğunu bildikten sonra hiç sorun değil. Şimdi ben pazara gidiyorum. Arkadaşlar ben pazara geldim. Uzun zamandır pazara da gelmiyordum. Fiyatlar ne alemde, nasıl pazar beni bekliyor bilmiyorum. Çünkü kayınpederim sağ olsun kayınvalidem yemeklerimizi yaptığı için ben de kuzularımın sadece ihtiyaçlarını aldırıyordum. Bakalım bugün pazar ne alemde, çok pahalı olduğunu söylüyorlardı. Bir görelim bakalım. Şimdi pazara giriyorum.
Pazarın bir kısmını hallettim. Patates, soğanım, domatesim ve elma kaldı. Onları da marketten alacağım. Pazar çok kalabalık. Geri dönmeyeceğim. Arabayı öyle bir park etmişim ki şuradan zorla girdim arabaya. Şimdi markete gidip marketten de eksiklerimi halledeceğim. Sonra doğru eve yemek yapmaya. Şimdi marketten alınacaklarımı da hallettim. Burada tavuk reyonunda bir tane için tavuk parçalattırıyorum. Onu bekliyorum. Tamamen hallettim. Birazdan hemen eve gideceğim. Yumurtalar bayağı pahalı. Ama alacağım. Hoppa. Yumurtasız da olmuyor. Yumurtamızı da aldım. Şimdi hemen hızlıca tavuğun parçalandı mı kasaya gideceğim. Ve köy sosu alalım. Zerdeçal alalım. Öyle. Ekmeğimi de aldım. Şimdi kasaya doğru gidiyorum. Geldim ben. Kuzularımın karnı doyunca ne güzel uyumuşlar. Banyolarını da yaptılar. Mis gibi şimdi uykudalar. Ben de hemen yemek hazırlamaya. Ben geldim eve. Hemen elimi iyice yıkadım. Şimdi hemen ilk önceliğim bu baget tavukları düdüklüye atmak olacak. Çünkü bugün menümde ezogelin çorbası. Babam çok sever. Onun için yapacağım. Sonrasında fırında bezelyeli tavuk yemeği, pirinç pilavı ve salata olacak. İnşallah yetiştiririm. Şu anda saat 5'e geliyor. Bunları hemen yıkayıp düdüklüye atayım. Haşlana dursun. Bunun suyuna da belki pilavı da böyle pişiririm. Çok lezzetli oluyor tereyağlı tavuk sulu pilav. Şimdi bunu iyice temizleyip yıkadıktan sonra hemen düdüklüye atalım. Sonra tavuklar haşlandı mı tavukları dizeceğim. Hemen tabii bir taraftan çorbamı da koymam lazım. Çorbamı da koyacağım. Bakalım inşallah yetişir. Geç kaldım biraz ama saat 7 gibi yemek yeriz diye düşünüyorum. O yüzden de büyük ihtimalle hallederim Allah'ın izniyle. Şimdi hemen hazırlayacağım. Hemen o pişsin. Gelin çorbasını yapacağım. Ona başlayayım ben hemen. Onun için malzemeleri alayım. Hemen şuradan. Şöyle yarım çay bardağı bulgur, yarım çay bardağı pirinci. Ben göz kararı yapıyorum ama o kadar hemen hemen. Bunları yıkıyorum. Böyle öncelikle bir tencereye alıyorum. Ezogelin çorbası için. Buna da biraz su ekleyip önce bunların pişmesini bekleyeceğim. Sonra soğanını, sarımsağını biraz kavurup salçada biraz su ekleyip bu haşlananları döküyorum içine. Sonra mercimeğini de direkt döküyorum yıkayıp. Ondan sonra baharatlandırıyorum. Çok güzel bir ezogelin çorbası oluyor. Mutlaka siz de deneyin. Bunu da hemen ocağa atayım. Şöyle pirinci de ıslatalım.
Bu tahminim yeterli olacaktır. Böyle büyük bir su bardağında, bir su bardağı da pirinci ıslatacağım. Pilav için şöyle biraz tuz atalım. Tuz. Tuzumuzu atalım. Şöyle ıslatalım. Kenarda o da beklesin. Şöyle. Şimdi çorbam ve bezelye tavuğum için malzemelerini doğrayacağım. Pazar eşyalarım ve market eşyalarım hala burada. Onları daha toparlayamadım. Çünkü onları yemek pişince, ya pişerken toparlarım diye bekliyorlar onlar da beni burada. Şimdi hemen malzemelerini yıkayalım, yemeğe girecek malzemeleri. Ona göre de devam edelim, doğrayalım, beklesin. Sonrasında da salatanın malzemelerini yıkarım inşallah. Onlar da suyu süzülene kadar bekler. Sonra onları doğrarım. Hemen hızlıca devam edeyim. Şimdi bezelye tavuğum için biberlerimi ve şöyle ona büyükçe bir soğan doğrayacağım. Ezogelin çorbam için de soğan ve sarımsaklarımı doğrayacağım. Şimdi hemen onları da yıkayacağım. Halledeyim. Hızlıca. Şöyle.
Elif Ada da böyle oturtmuş babası buraya ya. Babayla yan yana oturmuşlar. Hey annem. Ne yapıyorsun sen bal çöreğim? Petek bal mısın sen ya? Ha? Elif Ada nasıl oturdun sen annem öyle? Babamız evde yer değişikliği de yapmış. Çiçekliğimi oraya geçirmiş. Annemler geliyor diye bu eşyaları kaldıramadığımız için. Evet annem. Kızların salıncaklarını da tırtılarını da karşıya geçirmiş. Diğer odayı annem için hazırladık çünkü.
Yağ ekledim çorbama. Sarımsak ve soğanı birlikte biraz kavuruyorum. Biraz domates salçası, biraz biber salçası katacağım içine. Şimdi biraz daha kavrulsun. Böyle şöyle açalım. Şöyle görelim. Kadar. Şöyle biraz da böyle bir yemek kaşığı kadar da kırmızı domates salçası ekliyorum. Onunla da biraz kavuracağım. Böyle süzmüştüm, haşladıktan sonra pirinciyle ve bulguruyla kavuracağım. Böyle. Evet arkadaşlar, hemen çorbamın suyunu da ekliyorum. Böyle ekledim. Galiba babamlar geldi. Kapı açıldı, dışarının kapısı, muhtemelen geldiler. Bu suyu kaynamaya bırakacağım biraz daha, biraz. Ondan sonra mercimeklerini de ekleyip baharatlandırmasını yapıp limon suyu ekleyip kapatacağım. Hemen hemen pişti sayılır. Yaklaşık 1,5 saate herhalde bütün işleri bitirmiş olurum. Şimdi ben hızlıca yapayım. Son halini de gösteririm inşallah sizlere.
Ay babası şimdi de güzel kızımı oturtmuş. Annem. Amine, dedeyle anne geldi anneciğim. Ayşe teyze geldi. Hadi kalk. Hadi kalk annem, uyan. Uyuyacak mısın sen hala? Ayaklar nereye kayboldu? Ha Amine.
Bir şey yapmışsın. Titriyorsun diyorum. Yok, hayır hayır hayır. Hava iyi ya. Havada bir sıkıntı yok.
Şimdi annemler geldi çok şükür. Fatih yardıma indi. Ben de kuzuların başındayım. En çok korktuğum şey de şimdi annemi tekerlekli sandalyeyle çıkarmaya çalışıyorlar. Merdivenden asansör yok. O kadar zor çıkıyor ki inşallah bir sıkıntı olmadan şimdi eve gelirler. Ondan çok korkuyorum her seferinde. Kontrollere inip çıktıkça böyle birilerini buluyoruz ve annemi indirip çıkarmasına yardımcı oluyorlar. En tehlikeli anda o tekerlekli sandalyeyle merdivenler de böyle köşeli ve dik, keskin böyle kenarları kısa payları var. Çok korkutuyor beni. İnşallah hemen sağ salim çıkarlar.
Kuzular da burada. Gelmiş mi kızım? Anneanne mi gelmiş bir tanem? Elif Ada. Anneanne gel gelmiş annem. Amine. Gelmişler mi annem anneannegil?
Gelmiş mi annem teyze?
Evet.
Gelmiş mi kuzum teyzesi? Anneannesi de gelmiş kuzumun.
Evet kızım.
Teyzelisi de gelmiş.
Fıstık.
Buluştunuz mu annem? Ha?
Arkadaşlar bezelyeli tavuğun fırına girmeden önceki hali. Böyle tavukları da dittim. Biraz domates salçası, biraz biber salçası da kattım. Şimdi tuzunu ve baharatını katıp çok az karabiber katıyorum. Daha fazla baharat katmıyorum. Direkt fırına vereceğim. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Tavuk suyuna biraz pilav pişirdim. Kalan tavuk suyunu da buna da ekledim. Çok güzel görünüyor. Tadı da çok güzel oluyor. Denemelisiniz bence siz de. Ve burada da pilavım pişti. Çorbamın son hali bu şekilde. Buna da kekik, sonra nane, biraz pul biber, biraz karabiber ve bir tane yakın limon sıktım ben. Çok lezzetli oluyor. Tabii ki de tuz. Böyle yemekler de hazır. Ablam da şimdi salatayı yapıyor. Ona hoş geldin salatası yaptırıyorum. Her şeyi bitirdik. Allah'a bin şükür. Şimdi marulları da doğradıktan sonra salatayı, yemeğin pişmesini bekliyoruz. Her şey hazır.
Sofraya oturdun mu annem? Anne neler yaptı kızım? Anneanneyle dedemi geldi kızım. Elfin. Anneannesi de gelmiş. Anneanne mi geldi sana hayran hayran bakıyorum annem anneanne. Kızım. Elfin. Soframız da hazır.
Wow, wow.
Anneanne mi gelmiş Amine?
<laughs> Buna da yastık gibi yatayım şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Bu gülmüyor. Bu gülüyor bu. Bu gülüyor bu. Bu oynuyor, gıdıklanıyor filan bu. Gıdık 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 gıdık. Gıdık gıdık gıdık. Gıdık gıdık gıdık. Bıcık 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 bıcık.
Salvar spor.
Annem.
<laughs> Hadi oradan.
<laughs> Korktun mu?
Çirkin.
Korktun mu?
Çirkin seni.
Annem.
At salvarı.
Annem, annem, annem.
Yut o salvarları. <laughs> Bırakma sakın dışarıya.
<laughs>
Yut. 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 Yut dedim.
Yut annem hadi salonu.
Bırı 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 bırı.
<laughs> Hop, gidiyorsun, gel gel gel. Gel gidiyorsun gel. Nereye gidiyorsun gel. Nereye gidiyorsun?
Yut o salvarı. Yut o salvarı.
Hoppa. Hoppa.
Çirkin seni. Hayır.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Elif Ada. Elif Ada. Annem. Annem çok mu mutlu oldun sen? He? Bir tanem benim. Sen oturdun mu Elif Ada? Sen oturdun mu annem? Sen oturdun mu aşkım? Allah'ım ya, küçücük prenses, küçücük ama yamuluyorsun. Yamulma annem, şöyledir aşkım. Böyledir annem. Elif Ada, ana düşüyordun. Düşüyordun annem. Ama sen nasıl bir nazlı kuşsun. Annem. Elif Ada. Annem. Ben seni oraya otur diye koydum. Annem.
Şu kafanın içinde ne yaşıyorsun? He? Nasıl böyle mutlusun? Hı? Neden bu kadar mutlusun? Bir de bana gösterir misin? Sırrını bana da öğretir misin? Lütfen. Lütfen.
Annem, kara kızım, kaşlara bak.
Ne yaşıyorsun? Kaldır kafanı. Kaldır kafanı hadi. Kafanı kaldır.
Annem.
Tık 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 tık. <laughs> Ne yaşıyorsun?
Annem.
Hoppa! Ne düşünüyorsun? Hayır, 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 hayır. Hayır, oynaşalım birazcık ya. Uyuma lütfen. Uyuma. Tık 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 tık. Tık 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 tık. <laughs> Çirkin seni. Seni çirkin seni. Ne oldu ya?
Arkadaşlar bugünlük de bizden bu kadar. Anneannemiz ve dedemiz, teyzemiz geldi. Elif Ada çok mutlu.
Bye bye.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Elif Ada uyuyacak.
Bye bye.
Elif Ada. Kuzum.